Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir oyun konsolu oynayacağız. Atari. Şimdi kardeş Mario oynayacağız. Kardeşim tutacak. Ben yandığımda ben tutacağım. Kardeşim çekecek. Çek bakayım ekranı. Bak dur. Ay şu yandan çek tut. O yandan tut, öbür yandan da. Ha, öyle tut. Şimdi arkadaşlar ben iki kişilik yapacağım. Başlayacağım. Allah. Sen ekranı tut sadece. Dur Mario kaçtaydı? Tamam. Niye oynamıyor? Abi bug'a girdi ya.
Dur dur. Bak. Aa, buymuş bu.
Ha, tamam. Ben de diyorum niye şey oynamıyor? Evet bu. İki kişilik yaptık. Oynatma kamerayı. Evet başladık. Hoppa. Arkadaşlar Atari'yi bilen bilir. Çok güzel. Hoppa lan.
Dikkat et.
Hoppala.
Ekranda küçük gözüküyor ama büyük.
Evet. Niye küçük gözüküyor?
Baksana oğlum, küçücüksün o.
Biraz daha yakından çek. O kadar değil ya, şey yap ya.
Ha, yakınlaştırayım.
Aa, ha öyle tut. Öyle tut öyle.
Tamam, şimdi büyük gözüküyor. Değil lan onlara hiç atma.
Bir şey olmaz. Ah be. E ben onu şimdi nasıl alacağım? Hah. Bunun bir dinozorlu bölümü var. Onu hiç sevmem bu arada.
Ateş fırlatıyor.
Ha, dinozor. Bu ne bak, bundan kesin şey çıkacak.
Ne?
Dur bir. Yok.
Ona böyle atınca hemen ölüyor.
Hı?
Ona ateş atınca ölüyor. Bitirdi. Gene oynuyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar o diyor.
Biraz daha yukarıdan çek. Heh, böyle.
Böyle.
Altınımı da görün bu arada arkadaşlar. 10 altınım.
10.
Şurası.
Dur bak, şu 10 yazan yer.
Evet.
10x.
Evet. 10x ne Muhammed?
Ha bilmem. Ha, çıktı gene ateş.
Muhammed şöyle düzgün tut.
Unuttum.
Bak oğlum yanıyordum. Yanarsam senden bilirim.
Aman ne. 200 200 veriyor lan o da.
Yok ya.
Hep 100 veriyor da.
Muhammed düzgün göster.
Oğlum düzgün.
O mu düzgün?
Hep yanmadın ya.
Yanma. Hayır bitmez.
Asla bitmez. <laughs> Oraya niye atıyorsun?
Hayır ya.
Düşüyor.
Yanacağım zannettim. Allah. Ah. Ah be. Ben size dedim işte küçüldüm ya. Üf.
O küçücük oldun. Salyangoz.
O yüzden onlara hiç dokunmadan gideceğim. Hele şu salyangozlar obo. <laughs> İnsanı yakıyor. Tut şunu iki eline.
Oğlum dur elim ağrıyor. Ya böyle öl ya yeter. Oğlum bumbuz lan şura. Ha gene bitirdi. <laughs> Oğlum bu ne, niye hep o diyor bu?
Oo değil mi ya, sen şu kamerayı bir sal. Tut kamerayı bak oynatıyorsun. Bak birazdan alacağım elinden.
Aman. Oğlum kolum ağrıdı.
O zaman düzgün tut.
Telefon tutacağı getirek bari.
Hayır. Telefon tutacağız derken ne yapacak telefon tutacağı?
Şöyle koyacağız tutacak.
Telefon tutacağı yok.
Var.
Onunla küçücük bir şey lan.
Hı, küçücük. Allah'tan elim ağrımar. Ağlamaz.
Ama Türkçe iyice.
<laughs> İngilizceye döndü.
Aha.
İngilizcem var zaten biraz.
Konuş lan.
Of.
Anne seni seviyorum de.
Ya onu da bilmem.
Ne oldu?
O zaman akrabalarımı seviyorum.
Onu ben bilmiyorum.
Heh, işte ben de ona bilmiyorum. O zaman da
Benim bildiğim şey oynatmadan tut şunu ya.
ya Miraç sus, elim ağrıdı.
Ne yapayım?
Bana ne?
Kırdım telefonu.
Annem de beni kıracak.
<laughs>
Annem niye beni kırıyor? Ben telefon muyum?
Evet.
Aa yandım.
Ya ama ya.
Tut kamerayı.
Olmaz böyle iş.
Hadi ben gideyim.
Muhammed'de sıra. 06.
Gel. Git lan. <laughs> Git oradan. Oradan geliyorsunuz, buradan geliyorsunuz. Gidiyorum lan ben. Yeter.
Sen almadan ne güzel gidersin ya.
Attım.
Sen buraya geçmedin mi?
Aa, ben orayı unuttum.
Allah'ım ya. Ay geliyor bizim sakallılar. Ay git lan şuradan. Allah'ım. Aha ben de bitirdim.
21 altın. O sırada benim 45-50 altınım vardır.
100 olursa bir tane can veriyor.
Ama. <laughs> Ya bunu ne yaptın Muhammed sen?
Hı.
Oho, oho.
Yes.
Bakın Muhammed'in canına bak.
Bak.
Ay yıldızına bakın Allah aşkına.
Bazı gecelerde düşer diye. Lan abi. Ha gel. Geldi bizimkiler gene.
Oo.
Aa. Ha.
Boynum ağrıdı lan.
Ha, gördün mü?
Boynum diyorum, boynum.
Benim de elim ağrıdı daha demin. Aa.
Olsa geceler düşer ya.
E hadi ne bitmezmiş bu da. Yanlış bir hamle.
Kamera arkasında ben na na nay nay nay. Arkadaşlar şu altına bakın ya, böyle bir altın sayısı olamaz ama bakın. Bu ne biçim altın sayısı?
Sus be. Yeter lan.
Muhammed her şeye ateş etmek yok ama böyle bir kural var bak. Ateş hakkım bit.
Lilik ben gittim. Mezarımı açın lan. Beni mezarsız bırakmayın. Bu ne oldu? Yeter ya. Niye sana döndürüyorum?
Muhammed düzgün tut bak, yamuk tutuyorsun.
Ya yeter ya sen de.
Muhammed yamuk tutuyor bak, oynatmam sana sen.
He yamuk tutuyorum.
Ben ekrandan görüyorum.
Oğlum dur ya, elim ağrıyor.
Ne yapayım ya?
Yeter ya sen 60.
<laughs> Ya 65 altın.
Oh. Oh.
%1 can veriyor. %1 can.
Yani 4 canın.
Muhammed şu ekran tam göstermiyorum böyle.
Ha. Oğlum kaçlı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya patlıyor.
Tut, iki elinle tut.
Ya elim ağrıyor. Aha 2. Aa, dinozor gelecek.
Aa, bura çok zor. Evet, burada dinozorlu yer var arkadaşlar. Dediğim dinozor burada işte.
E seni yakmaz mı cayır cayır? Ateşin de yok bak senin.
Ne yapayım ateşim yoksa ya.
Nasıl yeneceksin onu?
Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları esmer.
Tüm sarışınları kaparım.
Ya ama ya.
Ay. Hadi naneyi yedin.
Arkadaşlar kesin.
Aa, onların ateşinden kaçabilirsin onun. Çünkü o aşağı, ay yukarıdan atıyor.
Bak beni bir sürü yapacağım.
Allah. Gel böyle gel.
İnşallah yanarsın.
Oğlum niye küçüleceğim ben? Kara Mahmut.
Ya böyle bir altın sayısı olamaz. Bakın bu ne biçim 39 bir al.
Aa, gel buraya.
O ne lan? Ateş mi atıyorsun?
Hayır. Boyum büyüdü. Oğlum o ne? Oha. Aa, ben niye hep bunu yapıyorum?
Benim taktiğimi kullanamazsın. Öyle bir şey yok. Benim taktiğimi kullanamazsın.
Aa! Sen de gel.
İnşallah yanarsın. Ya. Benim gibi ekran tüm gösteriyor. Arkadaşlar yorumları yazın. Muhammed mi daha iyi çekiyor kamerada, ben mi?
Ben.
O böylece çekiyor ya.
E ne yapayım?
Dibine sokmayacaksın. Bak ben tam orada öldüm.
Mahmut. Gidin lan. Oraya geliyor mu çıkıyor? Oraya geliyor mu çıkıyor?
Ateş et.
Ateşim yok.
Var bak, ateş et. Muhammed Talha la ilahe illallah mı? Telefon mu çocuğu?
La ilahe illallah.
Muhammed Talha yine la ilahe illallah seçiyor.
Ha, yendim.
Bu arada 11 dakika olmuş.
Lan 30, 29, 28. Aa.
Arkadaşlar şunun altın sayısına bakın.
Oo, 122, 60 lan. Daha ne istiyorsun? 100 yaparsan bir can alacağım.
Ver senin yerine birazcık oynayayım.
Yok.
Tamam. Ben sana kendi hakkımı biraz belki veririm. Vermeyeyim, verirdim hakkımı.
Ana.
Buraya en zor yer. Yandın koçum sen. Koçum yandın sen burada. Bunu söyleyeyim. Yanmıyor ya, yanmıyor. Tamam ya. Batarya bitiyor. Abisi.
Abisi.
Ekran tüm çek.
Abisi yandım ya. Ha, gene buraya geldik. Sudan, şu lavdan ateş atmıyor muydu?
Ya Allah aşkına seninkini oynayayım.
Hayır hayır.
Muhammed.
Miracc al.
Aa, ikimiz de öldük.
Allah. Miracc ne yaptın?
Dur bir bakayım, senin hakkın var mı?
Aa, var.
Dur.
Ya benim hakkım bu. Al çabuk, al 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 al. Hadi ben gider.
Muhammed zaten çok az dakika kalmış ya. Çok şeyimiz kalmış. Çıkak seninle dövüş oynayak, dövüş. Diyeceğim de o hiç oynanmaz. Olur mu? Hı?
Olur. Dur ama.
Tamam çık. Zaten düştü.
Bilerek düştüm.
Dur. Tut şu kamerayı.
İkiydi değil mi?
Dur o zaman kamerayı kim tutacak ikimiz oynasak?
Ana.
Ne oynasak?
Aa, işte tank da oynayamayız. Ninja.
Evet. Arkadaşlar ninja oynayacağız.
Ninja.
Bak ekranı dibine sokmayacağım. Bak.
Ya dur dur. Elim ağrıdı artık.
Bak. Bak böyle. Gel bir benim görüntümü izle.
Aa, kafam gitti.
Gel. Bak.
Ya ben de öyle tutuyorum.
Sen böyle yapıyorsun.
Ya git ya.
Tut. Düzgün tut.
Ya. Al şunu.
Tut.
Al.
Muhammed tut.
Al dedim.
Bak, kendi başlatıyor.
Al.
Muhammed videodayız. Tut şunu.
E bana ne?
Hadi.
Git kendin oyna.
Lan düzgün tut.
Kendin çek.
Kendim çekemem.
Bana ne? Ya al git şunu.
Arkadaşlar iki kişilik yaptım. Şimdi ben oynuyorum. Sonra Muhammed oynayacak. Dur bak şöyle.
Ya beğenmiyorsan al.
Lan düzgün tut diyorum sadece.
Ya tutuyorum.
Düzgün tut. Yamuk tutuyorsun.
Tutuyorum.
Ya.
İstediğim gibi tutarım.
Hayır. Benim kanalım.
Benim kanalım lan.
Aa, profildeki 4 yıldır kimin uğraştığı da belli. Aa!
Al.
2 dakikalık işi var arkadaşlar bunun.
Ya şu karı kaçırmaktan bıkmadı yeter. İki şansımız mı var? Ha.
Ay dur.
Lan.
Yanlışlıkla durdurdum. Abi vurun şunu, öldürün. Vurun. Vursanıza ya.
Oh.
Kardeşimi savunmam bu arada. Ölsün de bana geçsin.
Na na. Na. Onun niye hepsi bana hopaslandı? Aha yeşil kuşak gitti valla.
Yok hala kırmızı kuşaksın. Abi vurun şunu, öldürün.
Yeşil kuşak.
Vurun öldürün.
Gel
Dürürürü.
Allah belanı. Oğlum öldüm ya. Oğlum ekran da tam gözükmüyor.
Allah bak.
Cadı geliyor.
Ben bunu hiç sevmem arkadaşlar. Kendisi
<laughs>
öldüm ya.
Lo lo lo. Lo lo. Allah.
<laughs> Ya.
Kıracağım ha bu Atari'yi. <laughs> Gene cadı geldi.
Ya başlarım o cadıya ya.
İki tane mi cadı geldi? Daha demin.
Hayır.
Bir önden attı, bir arkadan.
Telefondan izleyeceğim bu arada. Allah cadı cadı. Gel cadı. Cadı yerler cadı.
Cadın anneyi yemiyor.
Ama öndeki kırmızılıyı yeriz. Ya ikimiz de öldük ama böyle şey mi olur ya?
Hı, öldük.
Aa ben öldüm. Daha başlar başlamaz bitti.
Ha. Gene başlıyor.
Bitmesin.
Ya Miracc.
Arkadaşlar kamera arkasında video bitsin artık diyor.
Ya hadi Miracc.
Tamam 20 dakika olsun bitir.
Ya tutmam bak, tutmam.
Dur.
Ya
4 dakika kalmış.
tutmam.
Tamam dur ya. Ben sana tutmam diyorum.
Yeşil kuşak ol.
Uçau.
Yeşil kuşak.
Arkadaşlar şimdi profesyonel oyunculuğumu göreceksiniz.
Aman nereye gidiyorsun? Ya gitme gitme, arkadan cadı gelirse hortlatır seni.
Seni hortlatır, seni hortlatır mı lan?
Hortlatır lan dedim.
Sus bağırma.
Deli. Sus.
Bak ölürsem senden bilirim.
Yeşil kuşak.
Seni şeyi alırım. Senin hakkını alırım.
Aynen. Aynen. Oğlum cadı niye üstten atıyor?
Cadıya astım astım. 3 4 kişiyi birden astım.
La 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 la. Oğlum ne yapıyorsun? Yukarıdan mı atıyorsun?
Arkadaşlar Doğan'a dönüştük ya. First one SLS. Hoppala. Gel gel bakayım. Bak dakika kaç bak.
Dakikam 18.
<laughs> Ya ama ya.
Al.
Tamam.
Mario 2.
Tamam 2 dakikamız kalmış. Bir dakikası senin, bir dakikası benim.
Ya.
Tamam mı?
Tamam.
Bura 19 olunca bana verecek.
Hadi gidiyorum ben. La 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 la.
19 olana kadar oyna.
Onu tutarım lan.
Abi öldürün. Ha.
Abi öldük.
<laughs>
Yeşil kuşak olma.
Üstü, üstünde.
Yeşil kuşak da daha iyi oynuyor.
Yo, ne alaka?
Oğlum zıpla da şunu al bari.
Onu alacağım zaten. Gözüm onda. La gitme la, Allah aşkına gitme ya.
<laughs> İyi oldu sana. Abi şunu biriniz vursun mavi kuşak.
Mavi kuşaklar benden şey yapıyor zaten. Benim yüzümden ölüyorlar.
Lala. 19 ha.
Tam ne yapayım?
20 olunca bitiyor.
La ölmedim ölmedim.
20 olunca bitiyor.
Tamam. 20 olunca kapatma. Bana kapatarak, bana sorarak kapat. Kapanışı ben yapacağım. Açılışı da ben yaptım. Kapanışı da ben yapıyorum. <laughs> Kaç oldu?
Hala 19.
Aha.
Yeşil kuşak oldu.
Evet, artık atışlarım daha büyük. Ne oldu? Aha, öbür bölüm.
Allah'ım.
Bir bölüm yetmiyormuş gibi öbür bölüme geçtik ya. Evet, geri şeye sen.
Ha, öldüm sandım.
Şu nehirden gidelim. Bunlar niye yavaş gidiyor bu? Allah.
Al.
Geberttiler.
Ben şunu oynayayım bak. 20 oldu.
Ha, tamam. Arkadaşlar oyunum dur.
Video burada bitiyor.
Video burada bitiyor. Herkese bay bay.